Çin, A B D'nin Uygur Zorla Çalıştırmayı Önleme Yasasını uygulamaya koyarak Doğu Türkistan'dan imal edilen ürünlere yönelik yasaklar getirdiğini, bunun halka zarar verdiğini ileri sürerek mağdur edebiyatı yapmaya başladı. Doğu Türkistan'la ilgili düzenlediği bir basın toplantısında konuşan sözde Xinjiang hükümeti sözcüsü Guo Jiang, A B D'yi suçlayarak Washington'ın uluslararası hukuka ve uluslararası ilişkilerin temel normlarına ciddi şekilde aykırı olan bu girişiminin uluslararası ticaret kurallarının uygulanmasına, sanayi zincirinin istikrarına, iki ülkeden işletmelerin ve tüketicilerin çıkarlarına zarar verdiğini iddia etti. Avustralya Stratejik Araştırma Enstitüsü raporuna göre yüzden fazla ülke ve seksen üç ünlü markaya mal tedarik etmede Uygur Müslümanlar köle işçi olarak kullanılıyor. yedi sekiz Temmuz'da Romanya'nın başkenti Bükreş'te düzenlenen yirmi ikinci Uluslararası Medya ve Güvenlik Forumu'na aralarında A B D, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve Kanada'nın da bulunduğu altmış bir ülkeden üç yüzden fazla devlet adamı, politikacı, insan hakları aktivisti ve gazeteci katıldı. Birçok ülkeden başbakan ve milletvekillerinin doğrudan veya çevrimiçi olarak katıldığı toplantıya Çin'in soykırımına maruz kalan Uygurlar adına Amerikan Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Başkanı Hudson Enstitüsü kıdemli araştırmacısı Nuri Türkel ile Uygur Hareketi Direktörü Ruşen Abbas konuşma yapmak üzere davet edildi. A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı, Hazine Bakanlığı ile koordinasyon içinde Dünya Bankası üzerinden özellikle sağlık çalışanlarının maaşının ödenebilmesi için Ukrayna hükümetine bir nokta yedi milyar dolarlık bütçe yardımı yapıldığını duyurdu. Öte yandan Avrupa Birliği Ukrayna'ya ek bir milyar avroluk desteği onayladı. Japonya Maliye Bakanı Suzuki Shunichi, başkent Tokyo'da A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'le bir araya geldi. Yellen ve Shunichi, Ukrayna'daki savaş, gıda güvenliği ve serbest ticaret gibi konularda iki ülkenin işbirliği yapacağını açıkladı. Ekonomik ve siyasi krizlerle çalkalanan ve yöneticilerinin kaçmaya çalıştığı Sri Lanka'da devlet başkanı dün öğle saatlerinde Dubai'ye kaçışının havalimanındaki yetkililer tarafından engellenmesinden saatler sonra ülkeden ayrıldı. Sri Lanka'da göstericiler dokuz Temmuz'da Başbakanlık konutuna girip binayı ateşe vermişti. NASA en güçlü uzay teleskobu olan James Webb'in çektiği evrenin en derin ve detaylı görüntülerini içeren fotoğrafları paylaştı. on üç nokta beş milyar yaşında olduğu tahmin edilen evrenin uzak bölgelerini bugüne kadar hiç olmadığı kadar net bir şekilde gösteren fotoğraflar on milyar dolara mal olan James Webb'in kızılötesi kameralarıyla çekildi.